Hepinize merhaba arkadaşlar. üç ay sonra ben bir Brawl Stars videosu çekeceğim. Ve ve otuz yedi abone olmuşuz. Arkadaşlar hedef Maskot Daryl. Maskot Daryl. Bekçi Bibi de olabilir. Ama Bekçi Bibi için yirmi ikiye mi ne gelmem lazım? Bu arkadaşlar ben Brawl Stars'ı bayağıdır oynamıyorum. Görevlerimi göstereceğim şimdi. Tık tık bye. Buraya kadar yani arkadaşlar. Ne şu anda kullanılmıyor. Aa, nakavt gitmiş. Nakavt gitmiş lan. Ve girdik. Nakavt papi. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. beş dakika ikinci Brawl Stars videosu gelecek. Şöyle kırar mısın benim için Mike? Hehe. Aaaa! Ölüyordum. I Brock boy. I'm gonna Gale. Gel lan. Gel lan. Gidemiyorum, gidemiyorum. Gel lan. Ya P S G Shelly'yi mi alsam ya? Daryl'ı, maskot Daryl'ı pek sevmiyorum. Bakın abi. Hadi dördüncülük. Eğer arkadaşlar ben Brawl Stars yöneticisi olsam böyle bir şey yapabilirdim. Hani dört, ilk dörde kalınca şey söylüyor ya, bir maç kazan, bir maç kazan geliyor ya. Bir maç kazandığın görevi geliyor ya yani. Anladınız siz muhtemelen. Dört maç kazan bak. Mesela şu an ben bir maçım kazandı. Yani beş maç kazan görevinde bir maçım kazanma, kazanıldı söylüyor. Bence birinciliğe iki maç kazan olabilirdi yani. Bence mantıklı bir şey. Sizce mantıklı mı? Değil mi? Yorumlara bekliyorum. Gördüğünüz son bir görev beş yüz mü? altı. Ben arkadaşlar on bin beş yüz olmamız çok az kaldı. on bir bine doğru gidiyoruz. on bir bine doğru gidiyoruz. Arkadaşlar burada eğer unutmazsam gece bir gibi Video çekeceğim. Ama uyuyabilirim. Uyuyakalabilirim, unutabilirim. Ama unutmazsam veya uyumazsam. Gece bir gibi on bine, on, on bir bine yaklaşan, yani on bir bin olmaya çalışacağız gece bir. Gece birden uyuyana kadar on bir bine olacağız. Videoda da uyuyakalabilirim, belli olmaz. Ben bu Frank'i çok istiyorum arkadaşlar. Ben Bana ne diyor lan sıfır sıfır? Niye sıfır numara? On numara. On numara formasıyla. Frank. Kaçmalı oyuncuyum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Oldu be. İnternet sinyali internetin yakınında değil misiniz dersen internet telefon arasında bir metre bile yok arkadaşlar. Bana geliyor sandım. Ama Frank bana geliyor ya. Kaç lan? Hayır altı, hayır altı. Bir kişi daha. Bana gelme Frank. Bir kişi daha ölmeliydi. Arkadaşlar bu arada İstanbul yanıyor otuz üç derece. Aa! Gerçek hoca biraz arkadaşlar. Gelsene oğlum. Uzaktan ateş. Uzaktan atarken iyiydi lan. Bir kere. Bir kill görevi de var. Onu da sonra yapacağız artık. Şöyle hedefimiz baskın veya Paris Saint Germain bro. Ya da Paris Saint Germain bro. Paris Saint Germain Şali. Ben burada aniden dursam. Gelip senin böyle ağzına doldurup kaçsam. Bak arkadaşlar. Dört öleceğim ve dört yüküm var.
Aa, ölemedim. Hayır, hayır. Hayır. Öyle böyle. Lu şimdi hayır, adam bir saniye donmayı kullandı. Bekle, aa, sıçtık. Vallahi sıçtık. Orada çok var. Bak al. Var ya, adamın içinde kötü bir his var. Pro şakacı, bak adı üstünde pro şakacı diyor. Pro şakacıdan hiçbir şey beklemem arkadaşlar. Pro şakacı bak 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 bak. Şimdi aksesuarı kullandı, şimdi duvar arkasına da saklanamayacağım. O adamdan şöyle uzaklaşmayı düşünüyorum. Pro şakacı gider misin? Kaç. Burada arkadaşlar iki kişinin de ölmesi lazım. Son bir kişi Miraç öldü. Miraç. Ve Buldu öldü. Ve Lu da öldü. Pro şakacı gördüğünüz gibi Lula almış. Ya Pro şakacı da öldü. El Toro var. El Toro. El Toro gel lan buraya. El Toro. Bak işte şurada gel söyleyeceğim. Adam tek attı. Adam iki attı pardon. Ne tek iki attı. Wow. beş yüz. Oy iki tane geldi bir de. Tamam bir büyük kutu. Evet evet evet. Surge! Surge geliyor arkadaşlar. Surge! Karakter gelebilir dedim ve Surge'ümüz geldi. Çok mutluyum arkadaşlar. O yüzden mega kutuyu eğer bugün kazanırsam birkaç gün bekleteceğim. Arkadaşlar hangisi alayım? Kostüme dahil olanlar. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyon, özel kaplama. Özel model, özel kaplama. Bu bin basar. Woo! Ve arkadaşlar videomuzda büyük kutudan karakterimiz geldi. <clears throat> O yüzden diyoruz ki Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars. Montaj Stars al beni. Zor çıktı, Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni.
Aa, ayağımı yere vurdum. Aa! Ayağımı yere vurdum, çok acıyor. Almayın benim onu pek. Ayağımı yere vurdum. Bir seviye esas. Şu an bir seviye. Aa. Ayağım. Ayağım acayip acıyor arkadaşlar. Ayağımı yere vurdum ya.
Surge for the win! Somebody call for Surge!
Arkadaşlar bay bay. Hoşçakalın. Güle güle.